İlk günden itibaren İYİ Parti saldırısına neden kınama gelmez? Aksine Meral Hanım beni kendini uğraştırma şeklindeki hedef gösterme cümleleri devam eder. O da anlaşılabilir gibi değil ki yine bir görüntümüz gelecek şimdi ekrana. İYİ Parti'nin Esenler standına götüreceğiz sizi ve izleyicilerimizi tabii ki. İYİ Parti'nin İstanbul İl Başkanlığı ve CHP İstanbul İl Başkanlığı'na o isabet eden çevresinde diyorlar, tesadüfi diyorlar ama kurşun isabet etti mi? Etti. İşte o kurşunlar sonrasında saldırılar maalesef dinmiyor. İşte ilk sorumuz İzmir Şubesi'nde CHP'nin taşla saldırı yapılmasıydı. Şimdi de Esenler'de meydana gelen bir durum var.
Soruyorum sizlere.
Esenler stand görüntüsünü ekrana getirecek şimdi arkadaşlarım İsmail Bey. Evet, işte o görüntüyü görüyorsunuz. Benzer bir provokasyon yaşandı. Bakın yerle bir olmuş bir stand. İYİ Parti Esenler İlçe Başkanlığı Esenler Belediyesi'nin sivil zabıta ekiplerinin seçim standlarını parçaladığını açıkladı. Evet, sivil zabıta ekipleri yapmış. Bu gördüğünüz görüntüyü ortaya çıkarmış.
Yani tekrar çok üzücü bir hadise. Ben İYİ Parti tabanını, kurucularını, kadrolarını iyi bilen bir insan olarak şunu söylemek isterim ki birçoğu geçmişte bizim siyasal mücadelemize omuz omuza olduğumuz arkadaşlarımızdır.
Evet.
Onları tebrik ediyorum. Çok itidalli ve sabırlı davranıyorlar. Yoksa ben onları bilirim. Yani öyle kırma dökme konusunda tecrübelidirler. Yani o oraya gelen sivil ya da resmi zabıtaları kafa gözde yarabilirlerdi.
İYİ Partililer.
Olmasını arzu etmediğim bir şey.
Tabii tabii.
Tebrik ediyorum böyle bir gerilime, böyle bir provokasyona fırsat vermedikleri için. İşte bunu böyle dene yanıl şeyiyle herhalde daha önümüzdeki günlerde farklı resimler, farklı görüntüler, farklı hadiseler önümüze geleceğe benziyor. Bu çok ayıp. Bir kere siyasi partiler anayasal bir kontratla kimseden izin almadan faaliyet gösterirler. Yani belediyeden şunu sadece bildirirler resmi yerlere. Biz burada olacağız, şunu yapacağız diye. Meydanlar halka hizmet için açılan yerlerdir. Halkın kolay ulaşabileceği yerlerdir. Dolayısıyla çok demokratik bir tavırla orada bir takım faaliyet yapan, fark etmez İYİ Parti, herhangi bir partimiz faaliyet yapıyorsa onların görevi onların bu görevi rahat ve güvenli bir şekilde yapmasını sağlamaktır. Oraları devirmek değildir. Başta o beldenin belediye başkanını ciddi manada kınamak lazım. Buradan gazetecilere sesleniyorum, kamuoyuna sesleniyorum. Bu tür şeyleri kahramanlık olarak algılamasınlar. Yerelim, telin edelim, kınayalım. Yani aşağılık bir durum olarak ilan edelim.
Ses çıkarmak lazım. Evet.
Hep beraber ses çıkartalım. Burada bizim taraf tuttuğumuz veya tutmadığımız parti gözetmeyelim. Hepsine aynı tavrı koyalım. Gösterelim ki yani işte yine bir ülkücü olarak solcuların güzel bir sözü var. Susma, sustukça sıra sana da gelecek. Adalet herkese lazım olacak.
Evet. Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Az önce çok önemli bir vurgu yaptınız. Yani hangi parti olursa olsun, hangi il başkanlığı olursa olsun şüphesiz biz kınamalıyız, kınanmalı ve daha çok ses çıkararak kınanmalı.
Bu noktada da özellikle birlik beraberlik vurgusu yaptığınız için ayrıyeten çok teşekkür ediyoruz İsmail Bey. Şimdi tabii seçimlere doğru giderken matematik de çok önemli. Bu saldırılar bir yana, birazdan kampanyayı da konuşacağız ama başka bir soru soracağım. Anketleri soracağım size. 14 Mayıs'a odaklandık. Gözümüz kulağımız orada. Sadece Türkiye değil dünyada odaklandı. Anket şirketleri de